Avcı dostlarım, ülkemizde hiçbir zaman olması gereken saygınlık ve yerini bulamayan, maalesef katil gibi gösterilen avcı dostlarım, hepinize merhaba diyorum. Yaklaşık 60 saati dolduran, hepimizi yasa boğan bu doğal afet deprem felaketinden sağduyu sahibi olan arkadaşlarımız elindeki imkanlar dahilinde çeşitli bağışlar yaptılar. Sayın Emre Akarca henüz 50 fişek atmadığı, son almış olduğu bir tanesi Ata, bir tanesi Aktaş marka otomatik tüfeklerini devletin resmi hesaplarına yapılacak bağış dekontu karşılığında verecektir. Videonun ileri zamanlarında kendisinin iletişim numaralarını da bildireceğim. Gerekli resim ve bilgileri sadece 6136 Ateşli Silahlar Kanunu gereği geçerli ruhsat sahibi olan kişiler bu tüfekleri kendisinden alabilirler. Yeri Burdur'a yakın olanlar direkt devir alabilirler. Uzak olanlar ise vekalet ücretini kendisine ödeyerek devir masrafını çekerek yine tüfekleri alabilirler. Grup ailemizin değerli üyelerinden Sayın Hilmi Taşkın ailesi için gereken sadece hayati ihtiyaçlarını ayırdıktan sonra maaşının kalan tüm bedelini yine devletin resmi hesaplarına bağışlamış olup bu şekilde diğer eşyalarla çeşitli şekilde bağış yapmak isteyen arkadaşlarımız yorumlara bunları yazabilirler. Tekrar ediyorum, bizler hiçbir şekilde kimseden bir bağış ya da yardım toplamıyoruz. Bu faaliyet grup ailemizin dayanışma gücü olarak sadece devletin resmi hesaplarına yapacağınız bağışların dekontları ile arkadaşlarımızın söylediği eşyaları kendilerinden alabilirsiniz. Peki bu bağışları nasıl yapacaksınız? Burada yine resmi kurumlardan almış olduğum yazıları sizlerle paylaşıyorum ve yine devletin resmi Ziraat Bankası gibi devlet bankalarının birkaç hesabını paylaşıyorum. Arkadaşlarımızla görüştükten sonra bu faaliyete katılanların uzlaştığınız konularda bedellerini devletin hesabına bağış olarak yapıp dekont karşılığı arkadaşlarımızdan alabileceksiniz. Dediğim gibi tüfek bağışlarına katılacak olanlar yasal prosedür gereği geçerli ruhsat sahibi olmak zorundadır. Ruhsatsız şahıslar bu tür bağışlara katılamazlar. Yine tekrar ediyorum. Ben veya grubum hiç kimse hiçbir isim altında bağış, para, başka bir şey toplamıyoruz. Bu bağışları devletin resmi hesap ve bankalarına yapacaksınız. Bu arada Sayın Celal Yalçın'ı Yine yardım yetiştirmek için Hatay'da kaybettik. Hatay'a battaniye götürürken ve yanında Sayın Cüneyt Karakuş avcı arkadaşımız yaralı olarak kendisine acil şifalar diliyoruz. Avcı Türk Fişek Dolum Rehberi isimli Facebook grubumuz depremin ilk dakikalarından bu yana adeta seferber oldu. Herkes kendi bölgesine yakın olanlar birbirlerine yönlendirdiklerim yardımcı oldu. Hepsine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve maalesef zaman zaman yaşadığım bazı olaylardan konuşmakta güçlük çektiğim halde yine sosyal medyada karşılaştığım vatan hainlerinin neye hizmet ettiği bellisiz fikirlerin uşaklarının yazılarını ekran resmi alarak polise ve kalanları da savcılığa bildireceğim. Bunlara çok ağır yazılar yazdım. Gerekirse en yüksek mahkemelerde de bunlarla çıkacağım. Bu kişilere taviz vermeyin, ihbar edin. Kasıtlı olarak sürekli adeta cani katil gibi gösterilen ülkemizin aslında güvencesi avcılarımızın sicilleri temiz insanlardır. Kolay kolay ruhsat almak için vergi borcu bulunmayacak, bankalarla sorunu olmayacak, sicili tertemiz olacak, devlete dünyanın vergisini ödeyecek, aynı zamanda doğal şartlara giriş çıkışa oralarda kalmaya alışkın insanlardır avcılar. Bir doğal afette doğa şartlarına daha dirençlidir. Bundan hariç olarak kullandıkları araçlar araziye daha uygundur. Bunun haricinde herhangi bir seferberlik durumunda güya özgürlük ve demokrasi götürdükleri ülkelerdeki gibi hiçbir Türk avcısı silahını bırakıp kaçmaz, askerinin, polisinin, güvenlik güçlerinin yanında yer alır. Maalesef bunu bir şekilde sabote etmek isteyenlerin oyununa geliyoruz. Ben bu videoyu hazırladığım dakikalarda Emrah Bey bana bu resimleri gönderdi. Arkadaşlar detaylı bilgiler için telefon numarasını sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi bu tüfekleri bağış karşılığı devletin resmi hesaplarına yapacağınız bağış dekontu karşılığı almak isteyen arkadaşlarımızın yasalar gereği mutlaka geçerli tüfek ruhsatı bulunması gerekmektedir. Yeri Burdur'a yakın olanlar bu tüfekleri Burdur'dan devrini kendisinden alabilirler. Diğerleri vekalet ücretini kendisine ödeyerek yine yasaların el verdiği şekilde vekaletle devirlerini başka şehirlere kargo ile almaları mümkündür. Detayları kendisiyle görüşebilirsiniz. Farklı resimler ya da bilgiyi telefonlarını da paylaşıyorum. Kendisinden alabilirsiniz.
Koca yürekli bu arkadaşımıza grup ailemiz olarak teşekkür ediyorum. Yine farklı şekilde katılacak arkadaşlarımızın yorumlara, yazılarla katılmaları mümkündür. Bu konuda beni aramanıza gerek yok. Emrah Bey'le direkt irtibat kurabilirsiniz. Dediğim gibi bizler yardım ismi altında hiçbir şekilde ne para ne başka bir şey toplamıyoruz. Devletin resmi hesaplarına yapacağınız bağış karşılığı bunları alabilirsiniz.